Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Türk askeri helikopteri nasıl yapılır onu göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bir Türk askeri helikopteri var. <laughs> Helikopteri var ve gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bugün bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz önce bir nasıl sürüldüğüne bakalım. Bu biraz arkadaşlar nasıl diyeyim, benim boyuma göre küçük, benim askerim gerçekten çok uzun olduğu için arkadaşlar buna biraz zor sığıyor ama Leon sığabiliyor. <laughs> Neyse tamam. Şuradan bir tane şeker yiyeceğim, mavi şeker ve hop aynen şöyle içine giriyorum şöyle ve şöyle sürücü koltuğumuza oturalım. Güzel. Evet, bu şekilde binebiliyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi 3 tane şalter var. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi mekanizma tabii ki de hareket etmedi çünkü ankor kapalı arkadaşlar. Şuradan bir select all deyip ankoru kapatalım ve şuradan gelip hemen bunu kapatalım arkadaşlar, şuradaki şeyi. Hop aynen güzel. Şimdi arkadaşlar buradaki jet gördüğünüz gibi buradaki şaltere bağlı arkadaşlar. Bunu açınca hem gördüğünüz gibi pervanelerimiz dönüyor ama çalışmıyor hiçbir şekilde. F'ye bastığınız zaman ise jetimizin çalışması gerekiyor ama onu tam ayarlayamamışım. Neyse, videoda ayarlarız, çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Jeti çalıştıramadık abi. Jet nereye bağlı? Evet arkadaşlar, jeti buradaki koltuğa bağlamayı unutmuşum. Öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Şöyle koltuğa bağlayalım. F ile jetimiz çalışsın arkadaşlar. Güzel, tamam, aktif ettik. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde de uçuyor. Hızını düşük yaptım sizlere daha iyi gösterebilmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar helikopterimiz bu şekilde hareket ediyor. İsterseniz buna bomba mekanizması falan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet mükemmel bir şekilde gidiyor. Jet kullanmak zorunda mısınız? Jetsiz versiyonu da var arkadaşlar. Onu da gösterebilirim daha sonra ve gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel hareket ediyor. Şimdi isterseniz fazla vakit kaybetmeden nasıl yapıldığına geçelim. Çünkü bayağı zaman istiyor arkadaşlar ve ben sizlere bunu mümkün olduğunca hızlı bir şekilde anlatacağım. Şöyle bir clear all çekelim ve aşağıya inelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu arada Builder derslerimizin 11. bölümündeyiz. Bunu söylemeyi unutmuştum. Şimdi şuradan gelelim ve Builder derslerimizi loadlayalım ve hızlı bir şekilde yapımına geçelim arkadaşlar. Nereye yapalım bunu? En son hatırlarsanız bir tane kepçe yapmıştım. Bu kepçenin yanına helikopteri koyabilirim belki. Tamam. Evet, helikopteri buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle kendimize bir tane sınır çizgisi mi ayarlasak? Neyse, buraya yapabilirim. Tamam. Bu helikopteri buraya yapacağız şimdi arkadaşlar. Öncelikle her şeyden önce yere bir tane arkadaşlar şu şekilde ne koyuyorum? Sabitlemek için çit koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tane düz çubuk koyuyorum. Şuraya koysak daha iyi olur. Aynen. Yere bu şekilde bir tane çubuk koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar buradan geliyorum ve metal bloğumu alıyorum arkadaşlar. Metal kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü ben metal kullandım bunu yaparken. Şu şekilde metal kullandım. Metremin ayarı 1'de olacak şekilde bunu şu şekilde yaptım arkadaşlar ve genişlettim. Ne kadar genişlettiğimi hatırlamıyorum. Kafanıza göre genişletin arkadaşlar. Çok da önemli değil bu tür şeyler. Artık takmanıza gerek yok. Daha sonra tekrardan metal bloğu alıyorum. Buradan rotate'i 45'e alıyorum arkadaşlar ve bunu şu şekilde bir tur çevirip T'ye basıyorum ve buraya koyuyorum. Aynen tam buraya. Daha sonra aynısından bir tane de buraya koyuyorum arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar Bunları şu şekilde sol tarafa çekiyorum. Aynı şekilde bunu da sağ tarafa çekiyorum. Alttan bir tık bu tarafa çekiyorum. Bunu da alttan bir tık bu tarafa çekiyorum ve üstlerine bastırıyorum arkadaşlar şu şekilde ve hop. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bunları bir tık daha uzatın ki daha güzel olsun arkadaşlar. Yani bunları bir tık uzatın bu şekilde. Evet, böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha sonra buraya bir tane kafanıza göre blok koyun arkadaşlar şu şekilde. Bunu da aynı şekilde inceltin ve bu şekilde helikopterinizin genişliğini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Helikopterimiz ne kadar geniş olsun? Bir önceki gibi olsun işte arkadaşlar, sizlere gösterdiğim gibi yapalım. Şöyle yapsak yeterli olur herhalde. Tamam, aynen bu kadar olsa yeterli olur arkadaşlar. Biraz daha geniş yapabilirim. Aynen böyle bir genişliği olsa yeterli olur. Biraz daha öne olsun bu arada. Aynen, tamam, böyle bir genişliği olsa yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha sonra geliyorum ve buraya rastgele bir tane blok koyuyorum şu şekilde. Ama şuna eşitlemem gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Neyse, ayarlarız onu, çok da sıkıntı değil, tamam. Buraya bir tane blok koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra bu bloğu şu şekilde buna eşitliyorum arkadaşlar. Nasıl? Metremin ayarını 0.5'e ayarlıyorum ve gördüğünüz gibi buradakiyle eşit oldu. Bunu şimdi buraya çekiyorum arkadaşlar şu şekilde, hop. Gördüğünüz gibi aynı şekilde buraya çekiyorum. Şimdi bunların aralarındaki uzaklık ne kadarmış ona bakıyoruz. Bir blok uzaklıktaymış galiba arkadaşlar. Şöyle bakarsak, bakıyoruz şöyle. Evet, bir blok uzaklıktaymış arkadaşlar. Bunun hemen bir blok uzaklığına, hatta daha iyi hesaplamak için buraya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde buraya bir blok uzaklığına çekiyorum ve evet, güzel, bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz ve daha sonra buradaki bloğu siliyorsunuz. Aynı uzunlukta olmasına dikkat edeceğiniz şekilde bunu bu şekilde buraya çekiyorsunuz arkadaşlar. Kontrol edelim, aynı uzunlukta mı? Aynı uzunlukta değil, bir tık daha uzatmamız gerekiyor. Şöyle bir tık daha uzatıyorum ve güzel. Metremin ayarını tekrardan 1'e çekebilirim arkadaşlar. Tekrardan buradan metal bloğu alıyorum. Bir tur R ile çeviriyorum. Bunu yapamadım. Bir dakika, bir tur çeviriyorum. Bu şekilde buraya koyuyorum. Birini buraya, diğerini de buraya bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Güzel. Bunu yaptıktan hemen sonra arkadaşlar tekrardan bunları şu şekilde bir tık aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Şöyle aynı şekilde bunu da aşağıya indiriyorum. Yani yaptıklarımın aynısını yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle fazla konuşmaya gerek yok bu konu hakkında ki değerli vaktinizi boşunuza çalmayayım arkadaşlar. Şöyle aynen bunu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Hop, buraya sabitliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Aynen. Evet, bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bunları da bu şekilde buraya saplayın arkadaşlar. Evet, böyle bir görüntü olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada çıkıntılar oluştu. Bunu gizlemek için metrenizin ayarını sıfıra alıyorsunuz ve bunu şöyle birazcık daha olsa kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, böyle bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim ön tarafa. Ön tarafı nasıl yapacağız? Ön tarafı yapabilmek için titanyum blok kullanmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz ve bunu direkt bu şekilde bükmüyorsunuz tabii ki de. Buradan rotate'i 15'e alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu bir tık şöyle ne kadar yapsak gerçekten bilmiyorum. Daha önce nasıl yaptığımı da hatırlamıyorum şu anda. Bunu bu şekilde koydum arkadaşlar. Siz benden bakarak yaparsınız. Ne kadar eğdiğimi hatırlamıyorum şu an. Metremin ayarı sıfırdayken bunu kafama göre ayarlıyorum arkadaşlar. Bu ön tarafı olacak. Ona göre ayarlayın siz arkadaşlar. Bu ön tarafı, tamam mı? Şöyle burayı iyice denkleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Sıfır çizgisi. Bak ne kadar güzel yapıyorum şu anda. Şöyle alttan biraz kıstıralım bunu. Tamam. Aynı şekilde arkadan da biraz kıstıralım. Çok da geniş olmasın arkadaşlar. Aynen. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra her iki yana şu şekilde Genişletiyorsunuz ve evet, böyle bir görüntü olması gerekiyor. Daha sonra bunu çok da uzun yapmayın, birazcık kısın arkadaşlar. Şöyle kıssanız yeterli olur. Daha sonra buradan Match Rotation'ı açıyorum ve buradan Merging Level'ı kırmızıya alıyorum. Geliyorum ve buradan cam bloğunu alıp buraya bir tane yerleştiriyorum arkadaşlar. Cam bloğunu yerleştirdikten sonra bunu aynı şekilde her iki tarafı şu şekilde eşitliyorum arkadaşlar. Bu helikopterimizin tabii ki de anladığınız üzere camı olacak arkadaşlar. Şu şekilde arkadan da kıstırıyorum ve gördüğünüz gibi camımız hazır arkadaşlar. Camın yüksekliğini de şu şekilde biraz yüksek yapalım. Aynen böyle bir cam yüksekliği değil de şu alt tarafı biraz kısalım be arkadaş. Aynen şöyle kısalım. Şöyle camı da biraz indirelim. Camı biraz daha yükselteceğim şu şekilde. Tamam, güzel. Camı belirli yüksekliğe getirdikten sonra arkadaşlar tekrardan buradan titanyum bloğumu alacağım ve bunun yüksekliğini belirleyeceğim nasıl yapacağımı. Şimdi şöyle nasıl olsun abi? Kafama göre ayarlayayım bunu. Şöyle olsun. Evet, bunu bu şekilde koydum arkadaşlar. Şöyle. Bunu yapa yapa zaten zamanla alışıyorsunuz arkadaşlar, bu tür yapıları yapa yapa. Ben en son hatırlarsanız savaş robotu yapmıştım. O savaş robotu yaptıktan sonra bana bir şeyler oldu ve mükemmel yapılar yapmaya başladım arkadaşlar kendiliğimden ve bayağı <laughs> geliştim anlayacağınız. Siz de böyle benden baka baka build derslerini izleye izleye bu oyunda gelişebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden bütün videolarımı sonuna kadar takip etmeyi unutmayın arkadaşlar, sizlerin iyiliği için. Güzel. Bunu yaptıktan sonra biraz da şöyle çekersek bunu, tamam, çok da çekmeyelim, abartmaya gerek yok arkadaşlar. Buradan match rotation'ı kapatıyorum. Buraya tekrardan bir tane blok koyuyorum. Bu bloğu şu şekilde buraya denkleştiriyorum arkadaşlar, şu şekilde ve aynen öyle. Bakın arkadaşlar, şu şekilde bunu buraya eşitliyorum. Üstten de kıstırıyorum aynı şekilde. Çok güzel. Aynen. Bunu daha sonra şöyle etrafa yediriyorum. Yedirmek ne ya? Niye yediriyorum dedim ki, neyse. Etrafa şey yapıyorum, dağıtıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra böyle bu tarafa doğru getiriyorum arkadaşlar. Güzel. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Aynen böyle olsa yeterli olur zaten, tamam. İsterseniz biraz da kalınlaştırırsınız bunu. Ha, aynen. Bakın çok da güzel gözüktü arkadaşlar. Bunu yaptıktan hemen sonra ön tarafımız böyle gözüküyor bu arada arkadaşlar. Yani bunu biraz daha yamuk yapabilirmişim ama çok da kötü durmuyor arkadaşlar. Siz isterseniz bunu biraz daha yamuk yapabilirsiniz. Galiba benim az önceki yaptığım helikopter biraz daha yamuktu. Tam hatırlamıyorum ama yok yok, aynıydı, tamam, sıkıntı yok. Daha sonra tekrardan buradan metal bloğumu alıyorum arkadaşlar. Metal bloğu aldıktan sonra metal bloğu şu şekilde eğiyorum ve ne kadar eğiklik olmasını istediğinizi siz seçin arkadaşlar. Şöyle bir eğiklik bana yetecektir. Tam şöyle bir eğiklik. Yani umarım yeter arkadaşlar. Yetmezse biraz daha eğebilirim tabii ki de. Ben kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Belirli bir kural yok gördüğünüz gibi. Hop, kafama göre bloğun eğimini kendim veriyorum. Dediğim gibi eğer yapmakta zorlanıyorsanız benden bakabilirsiniz arkadaşlar. Benden bakmanız size daha da yardımcı olacaktır. Haberiniz olsun. Şurayla birleştirelim bunu. Aynen, bak ne güzel oldu. Of, vallahi şekil oldu arkadaşlar ha. Bayağı şekil olmadı mı? Bayağı şekil olmadı mı? Hop, şunu şöyle buraya doğru genişletiyorum. Aynı şekilde üst tarafı da buraya doğru genişletiyorum arkadaşlar. Çok iyi, tamam. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya tekrardan geliyorum ve bunu bu sefer bu açıdan biraz daha genişletiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle değil. Tam şöyle olsa yeterli olur. Bir dakika, tam. Buradan rotate'i 5'e aldım arkadaşlar.
Şöyle bak, tam şöyle, aynen bak, tam şu eğiklik gördünüz mü arkadaşlar? Biraz, biraz hafif yüksek, tamam mı? Bunu bu şekilde ayarladınız. İsterseniz bunu düz de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla böyle olmak zorunda değil. Ben eğim vermeyi seviyorum arkadaşlar. Daha güzel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor bu arada eğim verince. Aynen. Bunu daha sonra şu şekilde buranın ortasına artık kafama göre orta belirliyorum. Böyle kendi kafamca öyle şöyle bir orta olsa yeterli olarak. Evet, kafama göre yapıyorum. Baya çok da matematiğe önem vermiyorum arkadaşlar. Kafama göre bunu yapıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, böyle bir şekil oldu şu anda ve bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle biraz şuraya eşitlemeye çalışıyorum şu anda. Güzel, tamam. Bunu da şu şekilde uzatıyorum şu anda arkadaşlar. Bu benim arka pervanem olacak arkadaşlar. Güzel. Bunu bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra bunu artık ne yapalım? Bunu artık şöyle bir yukarıya doğru eşitleyip kapatalım arkadaşlar, değil mi? Bunu bir yukarıya doğru eşitleyip kapatalım şöyle. Aynen, böyle çok dik olmadı aslında, gayet güzel oldu. Tamam, gayet başarılı ve güzel oldu. Şurayı şu şekilde kapatıyorum ve helikopterimizin arkasını an itibariyle bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Video kaç dakika oldu kontrol edeyim. 10 dakikayı şimdiden bitirmişiz. Tamam, hala vaktimiz var. Mümkün olduğunca hızlı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar ki başarılı bir şekilde zamanınızı fazla yemek istemiyorum tabii ki de arkadaşlar, o da var. Biraz farklı oldu bu arada yaptığımızdan. Neyse, çok da önemli değil. Şu arayı yapmamız bizim için önemli olan. Şöyle arayı ayarlayalım arkadaşlar. Tamam, arayı böyle yapsak yeterli olur arkadaşlar. Şöyle, heh, tamam, güzel. Arayı bu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Çok güzel, tamam, bayağı iyi. Şurayı kapatalım. Hı, tamam. Evet, bunları her iki tarafa yediriyorum. Evet, şu anda arkadaşlar bayağı farklı oldu az önceki yaptığımdan ama yine de İş görür ya, güzel oldu arkadaşlar. Çok da kötü olmadı, güzel oldu, güzel oldu. Aynen, bence güzel oldu arkadaşlar. Ben sevdim şu an yaptığım şeyi. Tamam, böyle bir şekli oldu arkadaşlar. Biraz farklı oldu az önceki yaptığımdan. Bu biraz daha geniş oldu farkındaysanız ve çok da kötü durmadı arkadaşlar. Şimdi şurayı biraz daha genişleteceğim arkadaşlar şöyle. Tamam, güzel. Şöyle aşağıya doğru biraz genişletirsek. Bunu yanlara doğru biraz kıstırmaya karar verdim şu anda. Aynen, bak burayı bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra ne yapıyorsunuz? Buradan rastgele bir tane bloğu alıp buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bloğu rastgele buraya koyuyorsunuz. Daha sonra tekerleği alıyorsunuz arkadaşlar. Rastgele bir tekerlek. Tabi rastgele tekerlek değil de eski tekerleği tavsiye ederim. En dandik olan tekerleği. Buradan rotate'i 90'a alıyorum. Şu şekilde bunu kendime doğru çevirip buraya koyacağım şimdi arkadaşlar. Şuradaki taşın içine bunu koyacağım arkadaşlar. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben canım istediği için yapıyorum. Aynen. Bunu yaptıktan sonra buradaki taşı silebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir görüntü oluşacaktır. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan hemen sonra geliyorum ve buradan titanyum bloğumu alıyorum arkadaşlar. Bu arada şuradaki bloğu ben titanyum yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Ben burayı titanyumla değiştireceğim birazdan, haberiniz olsun. Buraya bir tane titanyum bloğu koyuyorum. Şöyle aynen bunu bu şekilde buraya sabitliyorum arkadaşlar. Hop şöyle burada bir şunu şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Aynen güzel oldu, güzel oldu. Bunu bu şekilde tekerleğin içine saplıyorum arkadaşlar ve hop Aynen, güzel oldu arkadaşlar. Aynen. Siz bu arada tekerleğin içinde saplamak zorunda değilsiniz. Şöyle yapalım. Aynen. Güzel durdu, güzel durdu. Tamam. Gayet güzel durdu bence arkadaşlar. Güzel. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam. Bunu yaptıktan hemen sonra şuradaki şeyi hemen titanyumla değiştirip geleceğim. Ben buradaki metali siliyorum. Onun yerine buraya titanyum yerleştirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda şu arka taraftaki tabakayı titanyumla değiştirdim. Böyle daha güzel durdu. Ben titanyumu biraz daha seviyorum. Yani üst tabaka olarak titanyumu daha çok seviyorum. Neyse tamam. Boş laf yapmaya gerek yok şu anda arkadaşlar. Şimdi bunun üst tarafını ayarlamamız lazım. Ortası neresi bunun? Burası. Koydum buraya blue arkadaşlar. Tamam. Buraya blue koyduktan sonra arkadaşlar tekrardan tekerlek kullanacağız. Tekerleğim kalmış mı? Oh, şansa bir tane tekerlek kalmış. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi buradan rotate'i tekrardan 90 yapıyorum. Buraya rastgele bir tane tekerlek yerleştiriyorum. Şöyle veya başka bir blok da olabilir bu. Daha sonra buradaki bloğu siliyorum ve bunun yanına kendi tekerleğimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Hop şöyle bunu buraya yerleştiriyorum. Daha sonra bunu siliyorum arkadaşlar. Bunu isterseniz daha da aşağıya bastırabilirsiniz. Bastıralım mı bunu biraz daha aşağıya? Yapalım. Tamam arkadaşlar, durun. Bunun altına bir tane daha şey koymamız lazım şu an. Blok vesaire koymamız lazım. Şöyle ben başka bir tekerlek yerleştireceğim tam bunun altına. Daha sonra bunu sileceğim. Böylece bunu biraz daha aşağıya baskılı yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şöyle hop buradaki tekerleğin üstüne koyarsanız eğer arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu biraz daha içe batık olacak. Böylece daha güzel olacak arkadaşlar. Tamam. Bunu yaptıysanız gayet güzel arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan titanyum bloğumu alacağım arkadaşlar ve artık üst pervanemizi de tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan titanyum alıyorum. Üstüne koyuyorum. Bunu bastırıyorum arkadaşlar. Şöyle ve bunu şöyle her iki yana uzatıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunu her iki yana uzattıktan sonra şöyle biraz daha uzatalım arkadaşlar. Uzun olması lazım bunun yani. Koskoca helikopter diyorsunuz arkadaşlar, değil mi yani? Gerçek hayatta hiç helikopter gördünüz mü? Ben gördüm arkadaşlar. Pervaneleri helikopterden kat kat uzun ve büyük arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, anladınız mı? O yüzden biraz gerçek hayattakine benzetiyorum. Bunları şöyle biraz tabii ki de küçültüyorum. Böyle bir pervane yok arkadaşlar. Böyle bir pervane yok. Tamam. Daha sonra bunu içe doğru saplıyorum arkadaşlar. Hop, çok güzel ve aynen bayağı mükemmel oldu şu an. Bayağı mükemmel oldu, güzel. Evet, bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. Aynen bayağı iyi durdu bu arada, bir şey değil mi? Bayağı iyi durdu da tam ortasından geçmiyor sanki. Dur şunu şöyle şiş kebap gibi ayarlayayım. Ha mis, tamam oldu. <laughs> Güzel. Evet, bunu bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi gelelim iç kısımlara. İç kısımları doldurması biraz vakit istiyor arkadaşlar ama mümkün olduğunca Eminem gibi konuşacağım, Ceza gibi konuşacağım ve hemen bunları sizlere hızlı bir şekilde anlatacağım. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar, Match Rotation'ı açıyorsunuz. Match Rotation'ı açtıktan sonra arkadaşlar burayı artık kendi kafanıza göre ayarlamanız gerekiyor. Buraya kapının yerini bulmanız lazım. Kapının yeri neresi olsun arkadaşlar? Şöyle kapının yerini nereden ayarlayalım? Buradan Move'u 0.5'e aldım arkadaşlar. Kapımın yeri burası olsun. Evet, burası kapımızın yeri olsun arkadaşlar. Kapımızın genişliği bu kadar olsun diyorum ve evet şu anda iki ayrı kapı genişliği belirledim. Bunun aynılarını buraya da uyguluyorum şu anda. Hop.
İşte bu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi <clears throat> ayarladım arkadaşlar. Bunları şimdi hemen hızlı bir şekilde metremle inceltiyorum. Kafanıza göre inceltin, illa eşit olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Canınızı sıkmayın, kafanıza göre yapın, kimse sizi tutamaz. Tamam. Buradan geliyorum ve match rotation sayesinde buraya yamuk bir tane blok koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit, bu kadar easy, gördünüz mü arkadaşlar? Hiç zor bir şey yok gerçekten. Hop, şunu şöyle aşağıya doğru yapıyorum, buraya bastırıyorum. Hop. Daha sonra bunu biraz ileriye doğru çeksem daha mantıklı değil miydi? Ha tamam, evet. Gördüğünüz gibi burayı da şu şekilde kapatmış oldum. Güzel, tamam. İçten de kapatıyorum. Ha, bunu bu şekilde buradan uzatın arkadaşlar. Bu buraya kadar gelsin. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra burayı da aynı şekilde buraya kısaltın bunu iyice arkadaşlar şöyle. Hı. Bakın ne güzel yaptım arkadaşlar. Yapımı o kadar da zor değilmiş değil mi? Başta gördüğünüzde size zor gelmiş olabilir ama hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Sadece imkansızlar biraz zaman alır, o kadar diyelim. Aynen öyle, tamam. Güzel. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki de pilot koltuğunun hiçbir zaman yanları cam olmaz, açık olmaz arkadaşlar. Genelde sadece ön tarafları açık olur. O yüzden buraya şöyle bir tane daha match rotation sayesinde bir tane daha titanyum blok koydum. Burayı şu şekilde indiriyorum, kapatıyorum arkadaşlar. Hop, gördünüz mü? Bakın ne kadar basit. Hop, şunu şöyle buraya indiriyorum. Evet arkadaşlar, anlayacağınız her yere böyle match rotation sayesinde bloklar koyup koyup bunları şey yapacaksınız, incelteceksiniz arkadaşlar ve buraları gizleyeceksiniz arkadaşlar. Kötü gözüken yerleri kapatacaksınız veya yani bu oyunda her şeyi yapmanız mümkün. İstediğiniz her şeyi yapın arkadaşlar. Ben sadece bunu söylüyorum. İstediğiniz her şeyi yapın arkadaşlar. Bu sizin helikopteriniz. Ben sadece kendi sevdiğim bir helikopteri yaptım şu an sizlere. Siz daha farklı bir helikopteri yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynen, burayı bakın şöyle kapatıyorum. Aynen. Bakın şurada izler çıktı gördüğünüz gibi. Bunları da şu şekilde içeriye doğru bastırıp gizleyebilirim arkadaşlar. Hop. Gördünüz mü? Bakın ne kadar rahat yaptım. Hop. Mükemmel. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya güzel bir şekilde bunu ayarladım. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar kolay. Hop. Aynı şekilde burayı da ayarlıyorum. Hop, şu şekilde ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da hızlı bir şekilde bitirdim ve burası bayağı dümdüz blok oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bu tarafını kapattım arkadaşlar. Şimdi sıra bu tarafta. Burayı nasıl kapatıldığını göstermeyeceğim çünkü burayla aynı. Burayı kapattığım gibi burayı da kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her iki yanını da bu şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar geri yapmamız gereken şeyler çok basit. Burada gördüğünüz gibi iki ayrı bloğumuz vardı. Bunları da aynı şekilde kafanıza göre inceltin hocam. Hop, bu şekilde incelttikten sonra buraya kadar getiriyorsunuz. Bakın şurada bir çıkıntı var ya. Bunları buraya kadar getirin arkadaşlar. Getirdikten sonra tekrar match rotation sayesinde buraya bir blok daha koyun. Bunu bu şekilde buraya eşitleyin arkadaşlar. Çok güzel. Daha sonra bunu şöyle buraya iyice kapatın arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra yukarıya doğru isterseniz kaydırabilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Aynen. Şimdi bunların aynısını buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, önce bu tarafı yapayım. Ben oranın aynısını sonra yaparım arkadaşlar. Sizlerin zamanını işgal etmeyeyim. Buraya bir tane daha koyuyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Hop, bunu şu şekilde kapatıyorsunuz. Aynen. Daha sonra burayı da şu şekilde kapatıyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel ve aynen bunu şöyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, güzel oldu, gayet güzel oldu bence. Tamam, şimdi artık burayı istediğiniz gibi düzleyip kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle buraya bir tane daha blok koydum. Burayı bu şekilde burayı kapatacağım arkadaşlar. Şöyle aynen burayı bu şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet bence güzel durdu. Çok da kötü durmadı. Aslında ne kötüsü, kötü kötü demek imkansız bunu arkadaşlar. Baya güzel oldu bence. Tabi bu benim fikrim. Siz bazı kişiler beğenmemiş olabilir. Siz daha iyisini yapıyorsanız yapın arkadaşlar <laughs> diyelim. Evet, burada diyebilecek en doğru söz budur. Daha sonra buraya da bir tane blok koyalım ve burayı da artık bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi burayı da bu şekilde kapattım ve aynen güzel oldu bence arkadaşlar, tamamdır. Burayı bu şekilde kapatıyoruz ve evet, burası bitti şu anda arkadaşlar. Şimdi bu yaptığım şeyin aynısını diğer tarafa da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi her iki tarafı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunu yaptıktan hemen sonra artık hızlı olalım çünkü zamanımız gitgide daralıyor. Buraya pencereleri ekliyorum arkadaşlar. Nasıl pencereleri ekliyorum? Gördüğünüz gibi buraya sadece böyle çubuklar ekliyorum arkadaşlar ki bu da sonradan pencereye dönüşüyor kendiliğinden. Yaptığım pek bir şey yok yani arkadaşlar. Bakın buraya şöyle çubuklar ekliyorum bu yaptığım deliklerin arasına ve bu bir pencereye dönüşüyor bir anda arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu bir pencere oldu şu anda. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu bir pencere şu an. Ve bir pencere çubuğunu da şuraya koymak istiyorum arkadaşlar ki gördüğünüz gibi bu aslında tam bir savaş helikopteri değil, bu asker helikopteri oldu arkadaşlar. Böyle haberciler falan olur ya arkadaşlar, sınır bölgesine gelen, onları taşımak için kullanılan veya isterseniz buna dediğim gibi saldırı mekanizması falan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hop şöyle, aynen, tamam, güzel, aynen, tamam. Aynen oldu değil mi? Oldu, güzel. Şimdi bunun aynısını buraya da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi her iki tarafı da bitti sayılır. Tek yapmamız gerekenler bunu boyamak ve içine geçmek arkadaşlar. Bunu nasıl boyayacağınızı artık bana sormayın arkadaşlar. O kadar da değil ya. O kadar da değil. Bunu bir zahmet boyayın. Evet, hemen boyayıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar hangi renge boyayacağımı da göstereyim. Bakın şuradan en sol üst köşeden bir yeşili seçtim rastgele. Buna boyayacağım arkadaşlar, tamam mı? Dur. Hatta bunu biraz daha açığına mı boyasam? Lan oğlum gözlükten göremiyorum ki. Ha tam bu iyiymiş, tamam, buna boyayabiliriz, tamam. Evet, bütün helikopteri buna boyayıp geliyorum şu anda arkadaşlar. Boyayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi üst tarafları yeşile boyadım. Alt tarafları da siyaha boyayacağım arkadaşlar. Alt tarafları ben söylemeyi unuttum. Gittim hepsini yeşile boyayacağım dedim arkadaşlar. Hepsini yeşile boyamayın. Çok kötü durur. Şöyle alt tarafları siyah yapalım. Abi çok şekil durdu be. Çok şekil durdu be hocam. Şöyle arka tarafı da boyayalım. Aynen, evet, gayet güzel oldu bence arkadaşlar. Arka tarafı yeşil mi yapsam? Arka tarafı yeşil mi yapmıştım ben daha önce? Hiç hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. Neyse yeşil yaparım ya. Aynen, çok da kötü durmadı aslında, tamam. Bunu siyah yapabiliriz arkadaşlar şöyle. Aynen. Buradaki pervaneleri de siyah yapabiliriz bence arkadaşlar. Şöyle. Aynen, tamam. Evet, buradaki pervaneleri de bu şekilde siyah yapabilirsiniz. Aynen, çok da fena durmadı arkadaşlar. Şimdi şu yandaki boş çerçevelere cam ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buralara cam ekleyip geliyorum. Artık zaten nasıl ekleyeceğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Match Rotation'ı kullana kullana böyle buraya minik minik cam parçaları ekleye ekleye buraları büyütüyorum arkadaşlar. Hemen buralara cam ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda göreceğiniz üzere iç taraflara camları yerleştirdim ve ben bu camları koyu yeşile boyamaya karar verdim arkadaşlar. Şu şekilde camları koyu yeşile boyuyorum Aynı şekilde öndeki camı da koyu yeşile boyuyorum arkadaşlar. Ki yeşili ne kadar sevdiğimi az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Sormanıza gerek yok. Evet, gelelim pilot koltuğu kısmına. Şöyle içeriye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi iç mekanizmaya geldik. İç mekanizmayı nasıl yapacağız? Şöyle şuradaki bloğu buraya kadar çekmeyin arkadaşlar. Şöyle şu kadar çekseniz yeterli. Şimdi buraya iç mekanizmayı yapacağız. Buraya toplam arkadaşlar koyabildiğimiz kadar şalter koymayalım. Saçma durur. Şuraya bir tane şalteri şu şekilde koyuyorum. Bu birinci şalter. Nereye bağlandı? Yukarıdaki pervaneye bağlandı. Güzel. Daha sonra yanına da ikinci şalteri ekliyorum arkadaşlar. Tamam, buraya iki tane şalter koysanız yeterli arkadaşlar. Bu buradakinin bağlantısını yukarıdakiyle kesin arkadaşlar. Tamam, bu bunu çalıştırmayacak. Güzel. Başka bir şey de çalıştırmasın bu arada. Başka bir şeyle bağlantısı varsa kesin bunlar arkadaşlar. Saçma sapan şeyler çalıştırmasın yani, tamam mı? Güzel. Aynen, tamam. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bağlantısını aynı zamanda arkadaki şu dönem var ya, buna da bağlıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Ha, tamam, güzel. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Şimdi buraya ne koymanız gerekiyor? Bir de şuraları biraz daraltsam mı ya? Ben sevmedim. Şurayı biraz daha kapatacağım arkadaşlar. Çok geniş duruyor. Bu kadar geniş bir helikopter kapısı yok bence arkadaşlar, değil mi? Şöyle biraz daraltalım buraları. Ha, tamam. Güzel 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 güzel. Tamam, fazla uğraşmayalım arkadaşlar. Ne de olsa her şey bitti sayılır. Şimdi buraya bir tane pilot koltuğunu şu şekilde buraya koyuyorum. Ve pilot koltuğunun hemen yanına arkadaşlar bir tane de sürücü koltuğunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oldu şu anda ve gayet güzel gözüküyor bence arkadaşlar. Şöyle bir oturalım bakalım. Hop, oturabilir miyim? Aa, oturamıyorum. Olamaz. Aa, oturamadım. İnanamıyorum. Niye oturamadım ben oraya? Neyse, sonra otururuz arkadaşlar. Çok da sıkıntı değil. Aa, oturdum. Evet, güzel arkadaşlar, güzel. Gayet şu anda yerleştim içine. Gördüğünüz gibi buradayım. Güzel. Buradan sürebileceğiz bunu arkadaşlar. Şimdi gelelim arka kısımlara. Şurayı biraz dışarıya koymam lazım. Heh, tamam, güzel. Gelelim arka kısımlara, ne yapacağız arkadaşlar? Arka kısımlara kafama göre koltuk yerleştireceğim. Yani siz artık içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben sadece sizlere dış görünüşünün ve mekaniğinin yapılışını gösterdim. Buraya 1, 2 tane şu şekilde koltuk koyuyorum arkadaşlar. 1, 2. Aynı şekilde buraya da geliyorum ve buraya da koltukları koyuyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2 olacak şekilde. Tabii ki de eşit olmadı bunlar arkadaşlar. Ben sizlere göstermek için koydum. Ben videodan sonra bunları düzenlerim zaten. Videonun uzun olmasını istemiyorum. O yüzden bunları yapıyorum. Heh, tamam, eşit oldu, tamam, sıkıntı yok. Daha sonra arkadaşlar bunları yaptıktan hemen sonra buradan bir tane jet alıyorsunuz kafanıza göre rastgele. Kırmızı jet olabilir, mavi jet olabilir, fark etmiyor. Mavi jeti şu şekilde içeriye koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra bunun bağlantısını buradaki koltuğa zaten otomatik ayarlanmıştır diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar tek yapmam gereken buradan jetinizin hızını ayarlamanız. Ben buradan 25 yapmayacağım. 50'de kalsın arkadaşlar hızı. Şöyle 50'ye alıyorum ve bunu %100 görünmez yapıyorum ve kolizyonunu kapatıyorum. Bitti. Uçağımız bitti arkadaşlar. Bunu şu şekilde kaydedelim. İsterseniz buralara Türk bayrağı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl eklendiğini biliyorsunuz zaten. Çok kolay. Şuradan hemen bunu kaydedelim. Evet, Türk bayrağı nasıl eklendiğini göstersem mi? Bakayım arkadaşlar. Oo, 25 dakika olmuş arkadaşlar. O kadar uğraşmaya gerek yok bence. İsterseniz artık sürüş testlerimize geçelim. Şöyle bunu kapatıyorum arkadaşlar ve select all deyip ankoru kapatıyorum. Şimdi bismillah diyeceğiz ve artık kontrollerimize başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle birinci şalteri çalıştırıyorum. Birinci şalteri çalıştırdım ve pervanelerimiz başarılı bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Gayet güzel. İkinci şalteri çalıştırıyorum ve İkinci şalter neydi lan? İkinci şalteri unuttum. Aa, ikinci şalteri jete bağlayacaktık arkadaşlar. Unuttuk onu. İkinci şalteri şöyle jete bağlayalım. Hı, tamam, güzel. Artık ikinci şalterle de jetimiz çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helikopteri bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Oo evet arkadaşlar, pervanede bir takım sıkıntılar oldu. Onu hemen düzeltelim isterseniz. Şuradan bunu kapatalım. Kapatamıyorum. Olamaz, olamaz. Uçağımız çakılıyor. Uçağımız çakılıyor. Hop. Şimdi arkadaşlar bu pervane niye böyle dönüyor diye soracak olursanız pilot koltuğu yanlışlıkla pervaneye bağlanmış ondan arkadaşlar. Koltukların pervaneyle olan bağlantısını kesin. Ha tamam, bakın şimdi sıkıntı çıkmaz arkadaşlar, merak etmeyin bakın. Evet arkadaşlar, koltukların bağlantısını kestiğime göre artık daha daha rahatça bir şekilde çalışabilir. Aynı zamanda arkaya arkadaşlarınızı falan da oturtturabilirsiniz ve gördüğünüz gibi böyle bir askeri helikopter oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir isterseniz inişe geçelim. Sürülüşü de gayet eğlenceli. Böyle arada sallanıyor falan, sürülüşü böyle zor olması eğlenceli oldu. Bu şekilde de inişe geçebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan uçuş takımlarımızı kapatalım arkadaşlar ve evet, bitti. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle inelim ve artık bu uçağımızı kutlayalım arkadaşlar. Güzel. Evet, uçağımız bitti. Buna isterseniz dediğim gibi buralarına Türk bayrağı ekleyebilirsiniz ki insanlar Türk olduğumuzu görsün arkadaşlar. Bakın Leon bile şanlı Türk bayrağımızı taşıyor arkadaşlar. <laughs> Leon adamdır. <laughs> Evet, burada gördüğünüz gibi Leon'un helikopteri. Leon da böyle bir helikopter yapmış. Selam diyor. Merhaba Leon. Evet, gördüğünüz gibi Leon da böyle bir helikopter yapmış. Leon'un helikopteri de güzel olmuş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Neyse, bu şekilde Türk askeri helikopterini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yıldır derslerimizin 11. bölümü burada sona ermiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir build dersleri bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.